Evet arkadaşlar, buradan da aldık malımızı ikinci adresimizden. Şu anda üçüncü adrese gidiyoruz. Üçüncü adresten sonra da Fransa'daki depoya gideceğiz.
Links afslaan.
Fransa'daki depodan sonra da Almanya'ya doğru yola çıkacağız. Burayı bir çekeyim dedim çünkü burayı bayağı bir alt üst yapmışlar. Her yerde çalışıyorlar. Bize de bayağı bir zorluk olacak geri dönme. Çünkü bayağı bir sağa gidip sola dönüp U dönüşü gibi yapmam lazım. Yani önü kazım, kazmışlar, bir de yan tarafı kazmışlar. Nasıl döneceğiz ben de bilmiyorum. Mecburen şu kaldırımın üstüne çıkacağız ya. Allah, vurduk yine. Evet, geçti. Geçti geçmesine de bayağı bir yapıştırdık kaldırıma. Galiba plastiği mi sürttük kaldırıma yoksa jantı mı vurduk kaldırıma, onu sonra durunca bakacağım.
Na tachtig meter links afslaan.
Şimdi hiç bakmaya niyetim yok. İnşallah bir şey olmamıştır. Şimdi gidip dolduracağımız yerde
Links afslaan.
yine kamyonu dolduracağız. Römork yine boş kalacak. İyi şansa bak, onlara kırmızı yanıyormuş. Tamirat lambaları koymuşlar. O yüzden lambalara bir dikkat etmek lazım.
Na tweehonderd meter ga de rotonde rond.
Şu anda güzel güzel yolumuza doğru gidiyoruz.
Tweede afslag.
İnternetimiz hala düzelmedi. Büyük bir ihtimalle ay sonuna kadar sürecek. O yüzden Fransa'dan bir tane alsam hiç fena olmayacak.
Ga de rotonde rond. Tweede afslag.
Onu da büyük bir ihtimalle internetten alacağız. Bir hafta gelmesini bekleyeceğiz. Yani bir hafta diyorlar da Fransa'da depoya geleceği için büyük bir ihtimalle iki üç günde gelir de benim elime alabilmem birkaç gün sürer. Ne oldu lan, çorap söküğü gibi geliyorsunuz? Hadi çabuk ol. Hayret bir şey ya. Vallahi attım kendimi ortaya. Bak hele. Şeyin ortasında yol verecek.
Yani yolun ortasında, şey kavşağın ortasında yol verecek. Lan bu kadar mı korkulu? Zaten onun yüzünden bir, bir ton zaman kaybettim. Bir de ta karşı taraftaki adamı bekliyor. Sen ne diyor? He. Şu kamyonu geri düzeltek. Götü kalkık diyormuşum da.
Na driehonderd meter ga de rotonde rond.
Sonra götü kalkmış demesinler.
Tweede afslag.
Neyse gidelim Skandex'e. Fazla uzakta değil zaten. kırk dört dakika sürecekmiş. yirmi sekiz kilometre. Yani demektir ki aradan gideceğiz. Neyse gidelim. Mallarımızı alalım. Oradan depoya geçelim. Oradan da dolduralım. Sonra da eve doğru yola çıkalım. Haydi hayırlı yolculuklar diyelim.
Ga de rotonde rond. Tweede afslag.
Sen daha bekleydin. Ne güzel bekliyordun. Yani bu kavşaklarda hemen atik olmak lazım. Arayı buldun mu gir. E tabi adamın önüne atla demiyorum. Yani yer varsa gir.
Na honderd meter ga de rotonde rond.
Yoksa tutup da atla.
Derde afslag.
Kazaya sebebiyet vermeyelim. Şimdi hızımızı ayarlayalım. Şu Sakso'dan hemen sonra biz de gireriz.
Rond. Derde afslag.
Hop girdik. Öbürleri hala bekliyor. Biz gittik. İşte demek istediğim bu. Arkamız serbest.
Neem de afslag.
Yani kimseyi bir tehlikeye koymadık. Otoban gibi görünüyor ama ne yazık ki arabalar için yüz on, bizim için seksen. Haydi hayırlı yolculuklar ya. Haydi yola devam edelim. Şimdi bir de. Dedim şuradaki görüntüyü bir çekeyim.
Na driehonderd meter ga de rotonde rond.
Yukarıdan aşağı çok güzel görünüyordu çünkü kanalın yanında evler falan.
Derde afslag. Daarna links afslaan.
Bayağı güzel göründü. Ne yazık ki geç kaldık. Neyse bari en azından küçük köprüyü gösterdim ya. Dedim şu tünel gibi köprünün altından geçip daracık köprünün üzerinden geçmeyecekmişiz. Sola dönecekmişiz. Ya iyi o zaman manzara güzel. Dönünce kanal boyu gideceğiz.
Ga de rotonde rond. Derde afslag.
Sanki Boğaz'da gidiyormuşuz gibi.
Daarna links afslaan.
Normalde genelde şu karşıdaki köprüden geçiyorduk. O da bayağı dar. Zaten dönerken görürsünüz. Asma köprü. Evet şu, şu görüntüyü komple yukarıdan aldıydık ama ben laptopu açana kadar, kameraları açana kadar aşağı inmiş oldum. Aynı zamanda pazar kurmuşum da. Hadi geç geç. Çabuk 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 çabuk. Koş koş. Bak oradan beni duydu. Siz duymuyorsunuz belki ama o duyuyor işte.
Bakın bir yeniden kanalın yanına geçeceksek açık bırakayım. Kanalın yanından geçmeyeceksek bir anlamı yok lan, çocuklar varmış. Öküz. Dikkat et. Evet evet kanalın yanına geri geçeceğiz ama ağaçlar varsa görüntünüz olmaz. Ne kadar bozuk yol ya. Tabi korona devri geçti. Restoranlar, restoranlar hepsi açıldı. Teraslar açık. Millet oturmuş bir şeyler yiyip bir şeyler içiyor. Bize daha nasip olmadı. Yakında bize dolu inşallah. Şöyle bir havalar iyice bir ısınsın. Tatil günlerine bir denk gelelim. Evet kanal baya baya ta nerede ya? Kanalın yanından geçmiyormuşuz. Geçseydik görüntü çok güzel o kanalın yanı ya. Demek ki öbür taraftan gittiğimiz zaman kanalın yanından geçiyor. Bu taraftan giderken ormandan geçiyor. Şu üst taraftaki de tren yolu. Daha trenin geçtiğini ben, bana denk gelmedi. Belki de kullanılmıyordur eskiyse. Evet her zamanki gibi dağlık yollarımıza geldik. Neyse artık yavaş yavaş firmaya doğru gidelim. yirmi iki kilometre kalmış, otuz bir dakika diyor. Ve yavaş yavaş giderim ya. Son mal alacağımız adres.
Links afbuigen. Daarna neem de derde afslag links.
Yani depodan önce. En son depo oluyor çünkü. Ama burası da yani yabancı olarak son aldığımız yer diyelim.
Na tweehonderd meter links afslaan.
Burada yerler bayağı dar.
Daarna links afbuigen.
Yani kamyon romorkla geldiğin zaman genelde zaten kamyonu romorku sadece kamyonu doldurtuyorlar burada. Kamyon romork biraz uzun geliyor. Rampaya dayayamıyorlarmış ki biz çoğu zaman dayadık.
Links afslaan. Daarna links afbuigen.
Ama şu anda gerekmeyecek. Sadece kamyona koyacağız. O yüzden romorku bir yerlere bırakmam lazım içeride. Bakalım şu kenarda yer varsa kenara koyarım.
Links afbuigen.
Olmazsa rampanın yanına dayayıp rampanın yanına bırakırım.
Daarna bestemming bereikt.
Hani şu giremeyeceğimiz yerlere.
Bestemming bereikt.
Bakın şurada yer var mı? Burada yer var da bu da oraya durmuş. Ne yapayım? Navigasyon mu yapayım? Başka şey yok, navigasyon yapayım.
Gayret kardeşim. Şey yap, ben de şu araya gireyim. Burada aralar da dar. Şöyle arkaya vereyim. Siz bir arkadan bakın. Çünkü bayağı bir dar. Bir de her yere direk koymuşlar millet park ediyor diye. Bakalım girebileceğiz mi? Giremeyebiliriz. Çıkması kolay da girmesi bazen sıkıntı yaratabiliyor. Şu kemerimi bir çıkartalım. Şuradan bir bakalım. O taraf tamam. Bu tarafta tamam gibi. Şimdi öbür römorku görmediğimiz için çizgiye göre ayarlayacağız. Römorkun tekerlerine bakarak çizgiyi ayarladık mı direkt içinde sayılırız. Tabii aynı zamanda kamyonun götünde, arkasında yani şeye vurmamak lazım. Evet, bu şekilde direkt girdik. Bir seferde girdik. İşte dar olunca böyle bir seferde girilebiliyor. Ama yer çok olunca bir seferde girilmiyor. İlla bir yamuk yumuk duruyor. Zaten römorku buraya bırakacağız. Ben römorku çözeyim. Ondan sonra gideyim kağıtlarımı alayım. Yani kağıtları vereyim. Yapayım. Çıkayım. Zaten Lippers dediğin zaman hemen biliyorlar ne olduğunu. Hadi bir gidip görelim. Önce bir ön alalım. Ondan sonra laptopu iptal edelim. Bakalım. Römorkumuzu bağladık. Her şeyimizi kapattık. Telefonumuzu açtık. Direkt buradaki depoya gideceğiz. Orada malımızı, malımızı demeyeyim. Telefon açtım, dedim malı aldım. İşim bitti burada. Ne yapayım? Dedi depoya git doldur. Dedim neyi? Depoyu mu yoksa e, dur de, depo, ikisi de depo. Yani mazot deposunu mu dedim? Depoyu mu dedim? Yoksa tırı mı doldurayım? Dedi sen en iyisi tırı doldur. Depoyu da yolda doldurursun. Bizim depoyu da rahat bırak. Dedim olur. Bugünlük öyle olsun dedim. İyi demişim değil mi? Ben iyi adamım ya. Bakalım bir depoya ne kadar varmış buradan? Bir saat mi sürüyordu? Ha, kırk dakikaymış. İyi. Hadi gidelim. Tabii burada giderken tehlikeli bölümye basalım. Şöyle dursun. Böylelikle ön, sağ, sol görünsün. Alt taraf ön, üst taraf sol, sol, sağ, sağ. Haydi bismillah. Şuradan yavaş yavaş vurmadan bir çıkalım. Geç önü yeterince kullanırsak zaten vurmadan çıkar da. İçki sağa bir de sağa vurmamak.
Tamam, vurmadan çıktık. Yani ben hesabımı önceden yaptıydım zaten. Gözüm çapaklanmış hayret. Abi yüzümü de yıkadım. Hatta daha doğrusu duş aldım. Neyse. Hayırlısı olsun. Şuradan çıkalım. Burada güzel güzel yollar var. Ee, biraz hem anlatayım hem gidelim. Bu hafta zaten bir kere on beş saatimizi geçirdik. Yani Taho bizden birlikte çalışmayabilir. O da bizim firmada depoda belli olur. Depoda bakayım. Zaman olursa biraz kendime drone uçururum. Belki live yaparım. Ee, live'da takip etmiyorsanız e, TikTok'ta J S T alt tire R S bir şey pardon R C alt tire tırcı alt tire trucker. Bayağı uzun biliyorum, o daha değişecek. Daha C S T tırcı yapacağım galiba. Ya da C S T tır yaparım. Belli olmaz. Takibe kesin alın. Ee, Twitch'te de J S T alt tire tırcı alt tire trucker.
Na meter
YouTube zaten belli. Aynı zamanda Instagram'ımız da var. Facebook'umuz da var da Facebook'ta pek aktif değilim şimdilik. Gerçi Insta'da idare ediyor. TikTok'ta daha fazlayım. Ya bir grup buldum. Onlarla konuşuyorum. İyi, samimi bir grup. Saygılı.
Ga de rotonde rond.
Kötü bir şey yok. Motorcudan önce bir döneyim ben burada. Evet, şu anki gittiğimiz yolda navigasyon başka şekilde gidecek. Biz başka şey, başka bir yere döneceğiz. Navigasyon iki tarafta hata yapıyor. Birinde dairede sağa dön diyor. Şey, kavşakta sağa dön diyor. Etraftan dolandırmaya çalışıyor. Ee, ikincisinde de hani o kavşağa dönmedikten sonra hep direkt deyip baya baya otobanta gidiyor. Otobantan geri gidip öbür taraftan dönüp geliyor. O da bir hata. Biz daha oraya varmadan daha önceden sola dönüp küçük bir aradan geçip köprünün altından ondan sonra sağ yapıp ince bir köprünün üzerinden geçip ana yolumuza geçip direkt otobanda çıkacağız. En yakın, en hızlı yol o. Yani sağda mesela otobant var. Oradan ekranda görünüyor mu bilmiyorum ama şunu bir düzeltelim de. Yani yoksa basık duruyor. Evet, görünmüyormuş. Neyse, bir dahakine öbür kamerayı da takarsam şöyle çevirmeli, dönmeli.
Na vierhonderd meter ga de rotonde rond.
Ya da action cam'ın altına bir şey takabilirsem çevirip çevirebilmem için.
Tweede afslag.
O zaman kafayı çevirir gösteririm her şeyi zaten. Bakalım bir. Birincisi buydu. Burayı düzeltmişler çünkü otobantı kilitlemişler. Vay.
Evet, otobantı kilitleyince navigasyon haberi oluyor. Haberi olmasa nanay zaten. İlla oraya bir sokuyor.
Ga de rotonde rond.
İşte bu navigasyonda şey bu yolda, bu kavşakta sağa gitmeye çalışıyor.
Tweede afslag.
Neden bilmiyoruz. Çünkü sağ otobanta gitmiyor. Galiba eskiden gidiyormuş. Sonradan iptal mi edilmiş, ne edilmiş, bildirilmemiş mi? Öyle bir şey galiba. Ve bir de araba satıcısına uğradık şu anda. Şu anda üç kilometre boyunca düz git diyor. Ondan sonra viraj var diyor sola doğru. Biz onları dinlemeyeceğiz. Biz düz gideceğiz. Ee, bildiğim bir yerden biz direkt sola girip otobanta yakın olan yere çıkacağız. Navigasyon takip etmeyeceğiz yani. Ya navigasyon bazen baya baya bir saçmalayıp ormanlık yola da sokuyor. Beni bir soktu. Hem de tam live yapıyorduk. Live'da soktu. Hep birlikte izledik nasıl bizi yanlış götürdüğünü. Hatta bizim bir Özgür var, Denizlili. Sizden iyi olmasın. O da dedi, Erdal abi dedi, gidiyorsun gidiyorsun da yol bitecek, yol görmüyorsun yol ne halde. Dedim yok, çıkar bir yere. Gittik tarlaya girdik. <laughs> Yani önümüz tarlaydı. Yol yok. Artık orada tarlanın orada bir sağ yaptık, bir sol yaptık, kıvırdık, evirdik, çevirdik, geri döndük. Ya oluyor bazen. Olmuyor değil. Bazen de güzel yol görünüyor. Gidiyorsun, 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 ormana çıkıyorsun. Mecburen geri dönüyorsun ya da riskoyu alıp, yani riske girip ormanın içinden geçmen lazım. Ama tabii şöyle bir durum var. Ormanın içine girersen ki bırak tırın zorlanacağını, kamyonun zorlanacağını, e bizimki kamyon römork. Yani bizim zorlanacağımız kesin. Bir de bizimki e, çekiş olarak orta çekiş sayıldığı için yani öne de gitsem arkaya da gitsem yani bir taraftan çekme bir taraftan iteleme olmuyor. İki taraftan da iteleme sayılmış oluyor. Çünkü römork da yüklüyse, kamyon da yüklüyse iki tarafı da iteliyor. Öne giderken de iteliyor, arkaya giderken de arkayı iteliyor. O yüzden bize bayağı bir zorluk olur. Bakayım bir yavaşlayalım. Şurada bir yerden ben döneceğim. Bu evet, bu dediğim gibi ta öbür taraftan dolanıp gelip yani aynı yola geliyor. Ama başka bir yerden dolanıp geliyor. Biz şuradan aradan geçeceğiz. Şu evlerin arasından sola dönüp küçük yoldan geçeceğiz. Köprüde dört metre yazıyor. E biz de zaten dört metreyiz. O yüzden rahatlıkla geçebiliyorsun. Şuradan sol yapacağız. Navigasyon sağdan gidip dolanıp ta öbür taraftan e, geri aynı çıkacağımız yola çıkıyor. Sadece bir dört beş kilometre öbür taraftan gelip de çıkıyor. O yüzden ona hiç gerek yok. Şuradan dönelim.
Şöyle araya doğru sızalım. E bugün burası serbest ya. Millet tatilde midir nedir? Firmada da fazla bir şey yoktu. Tamam, öğlen arası bir, bir buçuğa kadar öğlen arası, şu anda biri on geçiyor. Bizi öğlen arasında yüklediler de. Yani adam tanıdığı için, yani beni değil de firmayı bildiği için hemen yükledi.
Rechts afslaan. Daarna links afslaan.
Evet, gördüğünüz gibi kısacık bir aradan sonra hemen ana yola çıkıyor zaten. Navigasyon da bu yola geliyor. Ama karşı taraftan geliyor. Yani buradan direkt bu taraftan geçmiyor.
Rechts afslaan.
Şimdi döneyim, hemen göstereceğim. Kimse gelmiyor değil mi? Gelmiyor, aferin bana. Evet, şu karşı yoldan geliyor ama üç dört kilometre rahat yani buradan onun geldiği yerle.
Na driehonderd meter links afslaan.
Yani buradan dümdüz üç dört kilometre, öbür taraftan üç dört kilometre var yani bir altı kilometre rahat vardır. Ha, şu anda otuz bir dakika otuz bir kilometreye düştü. Şimdi sola dönüp ara yola gireceğiz. Buralar hala Reventin'e bağlı galiba. Yo valla bayağı sakin ya. Burası normalde bayağı kalabalık oluyor. Soldan gelenler, önden gelenler. Evet, şu anda dar köprüye geldik. Yani köprünün dar olması özellikle şu yandaki betonlardan kaynaklanıyor. Çünkü biz şu anda sağ yoldayız ve sağımız beton. Kaçabilecek bir yerimiz yok. Sol tarafta hiç olmasa birazcık kaldırım var. Onların kaçabileceği yol var. Ama dediğim gibi bugün bayağı sakin. Ben bu kadar sakin beklemiyordum. Yol boş ya. Bildiğim boş. İncin top oynuyor diyebilirim. Geç onların da hiç top oynadığını görmedim ama. Gören varsa bana bir bildirsin ya. Ulan gerçekten insan oturuyor sandım. Tabelanın üstü eğilmiş. Güneş vurunca öyle sandım. Yani bana değil de tabelanın üstüne. Evet kardeşim. Geç geç, yol serbest ya.
Ga rechtdoor.
Buradan da tabii sola dönenler lamba beklediği için kuyruk oluşabiliyor. E biz beklemeyeceğiz. Biz sağdan gideceğiz. O yüzden bize yol serbest. Ve dediğim gibi bayağı serbest ya. Bas git. Ee, bu yolun üstünde dönerci var mıydı yok muydu hatırlamıyorum da. Varmış gibi aklıma geliyor da yolları birbirine karıştırdığım için olmayabilir. Evet, on dokuz tonun üstüne yasakmış bu yol ona göre. Ama bu yolun kendi değil, illerdeki yol. Çünkü illerde hemen sağa dönüp otobanda çıkıyor. Düz gitme on dokuz tona yasak.
Bu Fransa'nın kanunları biraz tuhaf. Duyduğum kadarıyla on dokuz ton yazdığı zaman şu anki e, yükünden bahsediyormuş diye duydum. Doğru yalan bilemeyeceğim. Onu aslında bir Fransız'a sormak lazım. Ama denk geleceğim de soracağım. Yani yolun ortasında ya pano var ne bilmem ne dediğin zaman otomatikmen genel anlamına gelir. Yani on dokuz ton toplam yük değil, toplam e, kilon olarak bakılır. Ama burada yüke bakıyormuş dediler. Ya da boşsan mesela, ya da komplesine bakıyorlar da boşsan mesela e, boş olarak on dokuz gelmezsin zaten. Yani normal bir tır on üç ton mu ne geliyor? Romorkuyla. Bizimkiler biraz daha ağır. Bizimki on yedi buçuğa geliyor. Yani bu benimki on yedi buçuk. Ya on dokuza yine gelmiyor. Ama birazdan görürsünüz. Yaklaşık bir beş yüz metre mi ne kaldı zaten. Bakayım. dört yüz altmış metre kalmış. Orada sol taraftan gidersen on dokuz tona yasak. Sağ tarafta otoban zaten yasak olması imkansız gibi bir şey. Geç Almanya'da onu da gördüm. Otobanın üstünde üç buçuk ton yasak diye.
Na driehonderd meter neem de afslag.
Ağır yüklüler sağa gitsin diye. Yani üç buçuk tonun üstünde sağdan aradan gitsin diye.
Daarna ga de snelweg op.
Tamam, köprüde oluyor bazen. Köprü mesela kırık oluyor, bozuk oluyor, bir şey oluyor ya da tamir ediyorlar. O zaman olabiliyor. Mesela Leverkusen köprüsü on senedir kapalı. Yani adamlar on senedir yapamamış. Hala da kapalı. Evet, dediğim yer burası. Bakayım görünüyor mu ekranda?
Neem de afslag. Daarna ga de snelweg.
Bak üstteki sağ tabelanın en üstünde yazıyordu on dokuz ton o yoldan gidemez diye. Ama biz otobanda çıkacağımız için bizi alakadar etmez. Şuradan otomatik geçişten geçelim. Bak tabela koymuşlar sadece sol taraf otomatik diye. Halbuki hepsi otomatik. Yani otomatik olmayan yok. Bak geldik, açıldı, gidiyor. Yalnız ikisini açmadı ha. Sadece sola açtı. Sağa dikkat etmezsek sağdaki bariyeri götürürüz. Kamera bile var bak parklar için. O yüzden yani para ödeme yerlerinde park etmek tırlar için daha sağlıklı. Hem tuvalet de her zaman mevcut. Bir iki yer hariç gerisi mevcut. O bir iki yer de genelde tek parklı olduğu zaman ya da hiç park olmadığı zaman da e, daha şimdiye kadar bir defa denk geldim. Evet, otobandımıza çıktık. yirmi beş dakika sonra depodayız. Hadi oraya yakın açarım. Haydi bize hayırlı yolculuklar yine. Depoya yaklaştık arkadaşlar. Neredeyse depodayız. Bakalım inşallah kimse yoktur. Böylelikle hemen arkaları açar.
Na tweehonderd meter bestemming bereikt.
Yani arkadan yükleyeceksek tabii. Hemen arkaları açar. Yükleriz. Ondan sonra da yolumuza çıkarız. Yarım saat mola alacağım. O kesin de.
Yarım saatten fazla olmazsa iyi olur da bakacağız. Eğer drone'dan uçma uçma yaparsam büyük bir ihtimalle geçerim. Güzel. Firma bomboş. Bayağı malzeme var içeride ama.
Bestemming bereikt.
İnşallah hepsi Almanyan değildir. Böylelikle biraz yükler kaçarız. Bir de erken erken varalım ya eve. Hep geç varıyor. Hep en son biz varıyor. Sanki alnımıza yazıyor. Bizi çalıştır. Bize iş lazım. Yok. İş lazım da. Bir de biz erken gidelim. Evet. Ben açayım, dayayayım, doldurayım. Sonra yola çıkarken yine buluşalım. Nasıl olur? İyi olur değil mi? Güzel olur. Şu laptopu kapatalım. Tamamdır arkadaşlar. Dur şuraya bak. Tamamdır arkadaşlar. Doldurduk. kırk beş dakikamızı aldık. Hatta kırk beşe geçmiş de olabilir. Şuraya bir bakayım. elli dört dakika olmuş. Yani dört buçuk saat rahat kullanacağız durmadan. dört buçuk saat sonra durduktan sonra kırk beş dakika mola alıp devam edeceğiz normalde ama duyduğumuz kadarıyla bazı yerlerde yollar kapalıymış. O yüzden e, Fransa'dan direkt Belçika'ya değil, Fransa'dan Lüksemburg'un içine girme imkanımız var. Gidişata bağlı. Gerçi yolda haber verirler eğer görürlerse ki devam geleceğiz. Ama nedense benim Tacho dört buçuk saat sonra zamanın doldu diyor ki olamaz.
Aan het einde van de weg rechts afslaan. Daarna ga de rotonde rond.
Sabah saat yedide başladık. Hatta yediyi on beş geçe.
Rechts afslaan.
Yani on beş saat hesaplarsak yirmi iki on beşe kadar zamanım olması lazım.
Daarna ga de rotonde rond.
Sürüş saatine bir bakalım. Toplam üç saat yirmi iki dakika kullanmışız. Yani sürüş saati olarak da dur bir dakika, öyle değil, şöyle bakalım. Ha, üç saat yirmi iki dakika olmuş.
Na honderd meter
Yani sürüş saati olarak dokuz saat doldurmamıza daha beş saat kırk dakika var.
eerste afslag.
Ki on saatimiz var, yani altı saat kırk dakika.
Ga de rotonde rond. Eerste afslag.
O yüzden neden dört buçuk saat sonra bizi durdurmak istiyor onu anlamadım. Gerçi mesaj yazarız, öğreniriz. Olmadı dört buçuk saat kullanır. Sandakur'da dururuz. Sabahta şöyle ya da akşamüstü bir drone'la etrafı gezeriz. Bakarız kaç tır var, ne var, ne yok. Çünkü akşam üzeri olduğu için tırlar dolu oluyor orada. Hem parkın büyüklüğünü hem de hem bu tarafı hem öbür tarafı çekeriz. Cuma akşamları kaç kişi doluyormuş diye. Bir de parkı dolanırım ya. Bakayım belki bir Türk varsa
Na zeshonderd meter ga de rotonde rond.
bir sohbet ederiz. Sohbeti çekmeye çalışırım.
Tweede afslag.
Eğer geçenki gibi tabi aha çek şu kamerayı demezlerse.
Ya da ben kameradan hoşlanmıyorum demezse. Neyse yolumuza çıktık artık. dört buçuk saat sonra yallah. Yani dört buçuk saat boyunca yallah. E, evladım hemen önüme geçiyorsun da önüme geçince gitmen lazım. Hemen önüme geçmenin bir anlamı yok ki. Yani önemli olan beni frene bastırmaman. Ki bastırdın.
Tweede afslaan.
Yani bir işe yaramadı. Şöyle hayırlısıyla bir dört buçuk saatimizi geçirelim. iki dakika kırk saniye kuyruk varmış yolda. O da kesin hemen şuradadır. Geç on dokuz dakika, yok, beş kilometre sonrayı gösteriyor. O da zaten bizim çıkışın orası. Burayı biliyor zaten. Burası her zaman öyle. Özellikle bu saatlerde. Neyse. Gidelim görelim ya. Bir bakalım nasıl geçecek. Santa Cruz'a kadar varsak bu demek oluyor ki yolda pek oyalanmamışız. Pek durdurulmamışız ve yol sapasağlam açık gitmişiz. Artı dört buçuk saat sonra belli olacak.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni tuşunu unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.